Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz şeyi oynuyoruz. Pek İngilizcem iyi olmadığı için o yüzden okuyamadım. Beyna gel hadi. Şimdi arkadaşlar bu Duru, Nilo'yo, Nilo'ya Duru, Nilo'yo, Nilo'yo. Bu Belinay, Belinay, Beli Belinay. Ben ben, ben ben yani ben yani Noah bir başla. Ve sizlerle beraber bunu oynayacağız. Ben mavi takımım, Duru sarı takım. Belinay ise kırmızı takım arkadaşlar. Şimdi takım kuruluşlarına geçtik. Arkadaşlar Belinay. Belinay bakın. Nilo'yu orada taklatacak. Kimse yapamaz. Bir dakika, yaptım mı? Yok. Yapamamış arkadaşlar. Sonra şimdi arkadaşlar ben geleceğim. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Biraz arkadaşlar ama yapamayacağım galiba. Yaptım. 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 Yok. Bu arkadaşlar bu bir beceremiyor. Şimdi arkadaşlar Duru'da Duru'da hadi Duru'yu izleyelim o zaman. Arkadaşlar ikisi de beceremedi. Sağlık olsun diyelim. Bu benim en yakın arkadaşım. Kankişkom bu arada. Şimdi ona bir mesaj yazalım. Evet arkadaşlar ona gerçekten çok zor geldi. Hangisi geldi hatırlamıyorum ama o galiba e, ve iki kişilik. Evet o da doğru. Diğerleri dört yüz kişi arkadaşlar. Oo, bu çok kötü. Arkadaşlar Belinay benim takımıma gelmiş. Belinay benim takımıma gelmiş. Ve burada kriz geçiriyor. Arkadaşlar kırmızıdan sonra biz varız. Arkadaşlar bu oyuna güncelleme gelmiş en son, böyle değil de. Arkadaşlar üçümüz de son bir tur oynadıktan sonra videoyu kapatacağım. Ya bu ilk videom olacak. Arkadaşlarımla beraber oynamaya devam edeceğiz. Belki ilerleyen zamanlarda bir iki kişi daha gelebilir. Ama bir tanesiyle küsüm şu an, o yüzden. Arkadaşlar böyle biri var. Arkadaşlar ben burayı keseceğim, sıra birimize geldiğinde ee, açacağım geri. Arkadaşlar geri başlattım. O kişi az önce yaptı. Arkadaşlar sıra bana geliyor, sıra bana geliyor, sıra bana geliyor. Kardeşim ama ben yerinde duruyorum ama hareketlere bakın, maşallah maşallah. Yok yok beceriksiz. Beceriksiz arkadaşlar. Ay, ay bekle, acaba, acaba sıra bende mi Belinay'da mı? Ben de arkadaşlar, ben de ben de ben de. Yanlış yapacağım galiba.
Oh, yaptım, yaptım arkadaşlar, yaptım, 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 yaptım. Wow. <laughs> Çok eğlenceli ya yapabilmek. Ama şu topları suya atmak çok zor. Girmiyorlar. Çekilin ne olmaz. Arkadaşlar Belinay'da. Arkadaşlar daha hafızası çok kötüdür. <gasps> Arkadaşlar şimdi ise takıma geçiyoruz. Arkadaşlar oynadığımız oyun bu. Yani oynamak isteyenler için söylüyorum. Arkadaşlar sıra Duru'ya gelecek çünkü sarı takımdaydı en son. Evet arkadaşlar sıra Duru'da. Çok iyi oynuyor kendisi de nazar değebilir. Yapar bence, çok kolay çünkü onun için. O zaman yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar takım kuruluşundan sonra videoyu kapatacağım. Birazcık zaman kaldı. Var ya Belinay, o benim kardeşim. Yaşı pek iyi değil. <laughs> Şu kanki Toşkon benden. Aynı yaştayız, o benden bir yaş büyük. Ben de en ortasıyım yani burada. Muz geldi arkadaşlar, muz kabukları. Aramızda hiç kimse kırmızı olmadığı için kesiyorum. Arkadaşlar, aa, arkadaşlar dalış yapacağız. Beynay yanıma gel. Tam girdim yere bak. Şuna basacaksın Beynay. Bas. Yaptık. İkimiz yaptık. Ya sen ne beceriksizsin ya. O turda kaybetmişti. Arkadaşlar e, son duru kaldı. Ondan sonra videoyu bitiriş yapacağız. Hadi Duru'yu izleyelim. E, bu çok kolay. Bu çok kolay. Bu çok kolay. E, sadece durması gerek oradan duruyor. Ne yapamıyor gitti. Ya ondan kazandı zaten. Hayır. Berabere kaldık. Oh, oh, oh. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Aha, Duru geldi, onu bulamamıştık. Görüşürüz. Aa, tamam neyse. Hepinize görüşürüz.